Şimdi dostlar, bazı işler vardır profesyonellerin genel olarak uyguladığı ama bazı işleri de bu profesyonel kişilerin uyguladığı işleri de evde yapmak da ayrı bir havadır yani. Hani benim bir söz var ya, hava atmak için yemek yapılmaz ama yemek yapılması havalı bir iştir. Yemek yapmak havalı bir iştir diye. Şimdi bu işte böyle. Şimdi genelde insanlar, ev hanımları ne yapıyor? Bütün tavuğu alıyor, bütün tavuğu haşlayıp suyunu çıkarıyor. Parçalamayı ya da fileto yapmayı bilmediği için genel olarak. Daha sonra da bunları parçalamış oluyor ve etler aslında haşlanarak pişmek zorunda kalıyor. Bu bir zorunluluk. Bunu nasıl halledebiliriz diye düşünüyorsanız bu video tam sizlik. Eğer evinizde bir bütün tavuğu fileto yapmak, parçalama videosunu daha önceki çünkü çekmiştik. Bir tavuk 8 parçaya nasıl bölünürü, o da YouTube kanalımızda mevcut. Burada ise bir tavuğun kemiksiz hale getirilmesi, tamamen kemiksiz, kanatları dışından bahsediyorum. Şimdi tavuğun tabii ki genel olarak önce anatomisini bilmek lazım. Hangi işi yapıyorsanız yapın. Özellikle bizim meslekte biraz böyle kimyagerlik de vardır, yani simyacılık da vardır. Bir sürü şey barındırıyor içinde. Maddenin kimyasına hakim oluyor olmanız lazım. Yani anatomik yapısına da hakim olmanız lazım. Çok basit anlatımıyla tavuğun baget dediğimiz kısımları şu bölge. Hani reklamlarda da en çok çıkar ya, böyle eline alırlar, böyle yerler, ısırırlar. Baget dediğimiz yer burası. Şurası kalçalı but diye tabir ettiğimiz, genelde açarken de anlatacağım. Kemiksiz yaparken biraz daha tavuğu anlatayım size istedim. Kanat kısımları var. Burasına en çok tercih edilen kemikli olan, bir de böyle göğüse yakın olan bir kanat vardır. İki tane kanat çıkar. Toplamda 4 kanat. Bir göğüs kafesi, iki tane göğüs etrafında. İçerisinde de sırt kısmında da doğal olarak omurgası var. İşte bizim tavuk suyunda kullanacak olduğumuz ve aynı zamanda tavuğu da filetosuz hale getirmek istememizin temel sebebi bu. Şimdi genelde kasaplar tabii gerçekten çok kıymetli sanatsal işler yapıyor. Kasaplar da çok başta da söyledim ya. Bizlerin evlerine giren etin, tavuğun parçalanması, tüm o işlemleri yapan kişilerdir. Genel olarak sıyırma bıçağı dediğimiz bu tarz bıçaklar kullanılır. Kasaplar bunların daha incelerini de kullanır. Artık onlar bileme yaptıkça bıçaklar da inceliyor. Ama genel olarak ince uçlu bir bıçakla fileto yapılır ki, ya da kemiksiz diye tabir ettiğimiz, daha rahat hareket edilebilsin bıçak. Şimdi anatomiden bahsederken bir şey daha bahsedeyim. İnsanoğlunun da öyle her yere eklem, bakın. Görüyor musunuz? Her yer eklem, parmaklar eklem, her yer eklem. Eklem yerlerini bulduğunuzda işiniz kolaylaşır. En sinir edici şey bıçağın kemiğe dayanıp kesmemesi. Zaten kesmez mantık olarak. <laughs> Onun için yapmanız gereken yer eklemlerini bulmak. Örnekleyelim. Şimdi kanadın uç kısmındayız. Bunun hemen şu köşesinde bir eklem var, bakın. Gördünüz mü? Bu eklem yerlerini nasıl bulursunuz? Oynatarak. Mesela şuradan, yani deneme yanılma, birazcık bu işe kafa yormanız lazım. Şimdi bu eklem yeri burada değil mi? Oynatıyorum ben.
Şimdi ben bunu oynatırken aslında bana diyor ki tavuğun uç kısmı, bak benim diyor yerim burası. Şuradan bulduğunuzda direkt alıyorsunuz. Yani her şey eklemle alakalı. Tavuğu birazcık hareket ettirmekle, neresinde ne var onu bilmekle alakalı. Şimdi gelelim kanat kısmına. Bunlar genel olarak tavuk suyunda kullanılır, yenilmez, tam böyle kanadın uç kısımları olduğu için kanadın şu bölgelerinde, göğüse yakın yerlerinde bir hamleyle şöyle bir yarım ay çizmeniz lazım ama yani yerini daha detaylı göstereceğim. Şöyle bir yarım ay çizmeniz lazım. O yarım ayı çizerken de dümdüz değil de bıçağı şöyle hafif bir gerdirebilirsiniz mesela. Daha sonra da şu şekilde, yani yarım ay çizdiğinizde iki tane, toplam 4 tane olan kanadı çıkarmış oluyoruz. Şimdi burada yine aynı mantık kullanacağım. Bakıyorum eklem yerine. Nerede bunun eklem yeri? Şurası. Demek ki bıçağı oradan vurduğunuzda hiç böyle ekstra bir gayret sarf etmeden kanatları ikiye bölmüş oluyorsunuz. Aynısını burada da göstereceğim. Bakın eklem yeri burada. Size bu anahtar olsun. Geldik, yatırdık. Tekrar tek bir hamleyle ikiye böldük. Olay bu kadar basit. Aslında mantığını, bilgisi teknik olarak sizde mevcutsa uygulama birazcık zaman alır. O da el melekesi dediğimiz şey. Hani hangi insan gitarı eline alınca Paco de Lucia gibi çalabiliyor? Olmuyor. Onun için de bir meleke gerekiyor değil mi Emre? Sen ayırabilir misin benim yaptığım?
Yo, ben çalarım da yani.
Yok, sen Paco gibi çalamazsın.
Gitarı biraz.
Yani tamam, gitarı çalarsın da. Sen bana şunu söyle. Şunu yapabilir misin? Çok mantıklı değil mi? Yani eklem yerlerinden.
Bu Tarkan'ın yediği but değil mi bu hani tavuğunu kurtuna verdi?
Tarkan değil, Erol Taş'ın rahmetlinin. <laughs> Ya rahmetli, Allah rahmet eylesin. Çok andım ben Erol Taş'ı böyle et videolarında. Şimdi dostlar kanatları ayırdık. Birazcık daha elimiz işlesin. Şu şekilde yani yüzük parmakla serçe parmağı bir bacağa takıyorsunuz. İşaret parmağıyla orta parmağı da diğer bacağa takıyorsunuz. Şöyle bir açtırma işlemi. Bakın şu, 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 şu. Bunu ne yapacağız? Bıçağı tam böyle 45 derece açıyla içine gireceğiz. Bakın zaten açıldı. Şöyle hafif bir eğdirme yaptığınızda bakın yine eklem yerleri olayın özü. Eklem yerini bulduğunuz an parçalamak çok kolay. Ne oldu tavuk? Böldük tekrar. Alt kısmı bedeninin alt kısmı yani baget ve kalçalı but. Diğer tarafta da göğüs kısmı yani şu kaldı. Adım adım yani bir şeyi böyle tek seferde algılamaktan ziyade önce kanatları gösterdim. Şimdi de gördüğünüz gibi butları açacağım. Şöyle alalım. Mesela butları şöyle hafifçe hareket ettirdiğinizde bakın kemik dışarı çıktı. Yani biraz kastırmak gerekiyor. Ortaya çıkarmak. Bıçağı vurduktan sonra yer belirlemek de diyebilirsiniz. Yani el navigasyonu. <laughs> Anladınız mı? Hani yer bulma. Onun için o yeri bulmak istiyorsanız ne oldu? Kalçalı but çıktı. Bakın bu kalçalı but. Hemen onu da buraya koyayım. Birazdan bunların kemiksiz halini göstereceğim. Şimdi geldim bu tarafa. Yine bıçağı yandan vurdum. Hafifçe kaldırdım. Bakın kemik zaten dışarı çıktı. Burayı da bu şekilde aldık. İkinci but da çıktı mı kalçalı?
Şimdi bu işte bizim fileto dediğimiz noktanın bir tanesi. Bu tavuğun gerisi diye tabir ettiğimiz Emre. Görüyor musun gerisini? Derisi ve gerisiymiş ya. Şimdi bu tavuğun kalça kısmı ne olacak? Tavuk suyu için. Yani bulyon yapacağız. Tavuk bulyon. Kendi evimizde tavuk bulyonumuzu yapacağız. Şimdi butlar çıktı kalçalı, geldik göğüse. Göğsü size doğru bakacak. Yani şu alt kısmı, göğsün daralan kısmı size doğru bakması lazım. Bunu fileto yapabilmek için. Parmağınızın ucuyla tam şu böyle çatal diye tabir ettiğimiz bu göğüs çatalına dokunuyorsunuz. Tamam. Bunun tam ortası kemiktir. Tam şurası. Tam ortasına değil de sağ taraftakini alacaksanız filetoyu sağ tarafına doğru gireceksiniz. Bakın bu detayları çok iyi alın Emre. Çünkü sonra diyor arkadaşlar göremedik. Bakın kemiği görüyor musunuz? Kemik burası. Kemiğe dokundum. Hafif sağdan girdim. Mis gibi. Et de bırakmamak gerekiyor tabii ki. Bir de aşağı doğru bir kemik vardır. Oradan gireceksiniz ve daha sonra da bıçak darbeleriyle dikkat ederek bakın göğüs de ortaya çıkmış oldu. Lolita dediğimiz ya da tavuğun bonfilesi diye de tabir edilen bir şey çıkar içinden şu şekilde. Bu küçük parçası, bu da göğsün alt kısmından çıkar. Diğer taraftan da ne yaptık? Göğüsü çıkardık. Şimdi bir göğüs daha var. Bunu da zaten kemiği görüyorsanız birazcık da diğer tarafına doğru gireceksiniz. Şu an gösteriyorum bakın. Çünkü bu orta kemiğe bıçak vurmanın alemi yok. Boşuna zaman kaybı olur. Aça aça ufak ufak yine kemiklere dokunmadan geliyoruz. İkinci göğüs de çıktı. Hemen onun da şu bonfilesini göstereyim. Zaten direkt koparabilirsiniz böyle. Gördünüz mü? İkinci bonfile çıktı. Yani ortaya iki tane göğüsün bonfilesi, iki tane kemiksiz göğüs, iki tane kalçalı but, dört tane de kanat çıktı. Peki bunlar ne olacak? İşte bunlar da kemik suyu yapacağız. Yani tavuk suyu yapacağız. Onun da tarifini ayrı bir bölüm yapacağım sizlere. Burada amacım olabildiğince bir bütün tavuğu parçalayıp fileto haline getirmek. Bana neleri lazım? Bunun kemikleri lazım. Çünkü tavuk suyu yapacağım. Kemiğe gelince bu nasıl çıkarılır onu göstereceğim. Zaten göğüslerde biliyorsunuz kemik yok. Kanatları da kemiksiz yapmamıza ihtiyaç yok. Genel olarak ızgarada tüketiyoruz çünkü. Ama burada kemiklerinin ihtiyacı var. Şimdi iki tane kalçalı budun yatırıyorum. İç kısmı çok önemli. Bunu açarken mutlak surette buradan açılır. Yani bıçak her zaman kemiğe dayanacak. Fileto yaparken en önemli özellik ve bıçak dümdüz değil. Çünkü düz bir satıhta ilerlemiyorsunuz. Kemiklerin formuna göre bıçağı kullanmak lazım. Bıçağı ortadan alırsanız bir sürü et bırakırsınız kemikte. Onun için olabildiğince köşeye ve kemiğe dayanacak. Bu birinci kısmı işin. Şimdi bir de bu tarafı var. Etin şu kalan kısımlarını birazcık bıçakla hafif hafif açtırın ki yine kemikte et kalmasın. Bakın görüyor musunuz? İkinci kısımda şimdi diğer tarafın Filetosunu yapacağız. Bu kemiğe dayanmış etleri hafif bir şekilde bıçağınızla ileri alın ki kemiğin üzerinde kalmasın, israf da olmasın. Siz de afiyetle bir tavuk yiyin. Şimdi bu dört tarafından, yani iki tarafından açıldı. Ne yapacağız? Parmağımızı geçirdikten sonra hop diye aldığımızda aslında birinci tarafı kurtarmış oluyoruz. Şimdi gelelim ikinci kemiğe. Onu da alttan girdiniz. Hafif hafif yine dokunarak ortaya gördüğünüz gibi böyle bir tarafında löpet, bu baget dediğimiz kalçalı but. Baget kısımları şuralardır. Kalça tarafı da bu tarafıdır. Löp diye et çıktı. Geri kalan da bizim tavuk suyumuz için kullanacağımız kemik. Ortaya herhalde bir 10-12 dakika oldu, anlatıyorum, bir yandan da yapıyorum. Ama siz bunu 20 dakikada yapın, hiç önemli değil. İkinci yapışınızda 15'e iner, üçüncü yapışınızda 10'a iner derken böyle gider. El melekesi dediğim gibi. Bu kemik sularına ben bir tavuk daha fileto yapacağım. Daha sonra da bir sonraki videoda da tavuk suyu nasıl yapılır, et suyu nasıl yapılır, balık suyu nasıl yapılır isimli bir video çekeceğiz. Bu da evinizde uygulayabileceğiniz, hele bu dönem korona döneminde de sağlıklı, sıhhatle, afiyetle yiyebileceğiniz yemeklerin bazını aslında oluşturur. Muhabbetle kalın. YouTube kanalı abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.